Tüccarmış, tüccar! Sen ne dikiliyorsun burada?
E, acık hava alıyorum, canım çıktı işte.
Hava almanın sırası mı lan? Ev temizlenecek. Akşama geliyorlar, durma koş bakayım.
Aman, bıktım canımdan vallahi!
İbrahim oğlum, aşağı in, apartmanın temizlik malzemesi var. Oradan biraz yürüt, anana götür, hadi bakayım. Aman çıkarken dikkat et, albaya yakalanma oğlum.
Her şey umduğumuzdan kolay oldu.
Şanslı karıyımdır ben.
Bütün iş o anahtarlarda işte. Seyit'i uyutacaksın. Moruğun evde olmadığı bir gün ben cup dalacağım içeri.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Ne o Seyit albay yönetici olalı beri it gibi koşturuyorum bakıyorum.
Lan oğlum, siz bir aya kadar görün bakalım kim kimi koşturuyor. <laughs>
Görürük.
Aç bir kral bira.
Yok be.
Sen Seyit'i ne sandın? Soğuk rica edeceğim. Lütfen Efes.
Rüşvet mi istiyorsun yoksa?
Rüşvet aslanım, sana müşterinin hasını getiriyoruz.
Hadi hayırlısı.
Übeyt Bey'in dairesini kiraladık. Möbleli diyerekten bir kazıkladım ki beş bin, masraf hariç. Übeyt Bey'e dört bin vereceğim. Öteki bin lira ne oluyor? O da benim. <laughs>
Ne iş yaparmış?
Söylenmez, gizli iş, gizli.
Pezevenk mi?
Gizli diyoruz oğlum. Bu devirde gizli pezevenklik yapan kaldı mı?
Neyse canım, hayırlı olsun.
Amin cümlemize canım. Mithat Bey'in hesabına yarım kilo kaşar, yarım kilo zeytin, bir kangal sucuk, hadi bakayım.
He. Peki olur.
Dur bakayım. <laughs> Sabah kahvaltısına.
Sen yolunu bulmuşsun oğlum, yürü.
Dur bakayım. Biraz da zeytin dök şuraya. Tamam canım. Yaz müdüre, ay başına üç gün kaldı. Ya Haydar, şu bizim memur Ferit'i idare et. Onun hesabından bir yüzlük sil, doktora yaz. Herif parayı nasıl olsa kürtajdan kazanıyor.
Olur olur.
Hadi bana müsaade.
Zıkkım çıksın be! Ay kollarım koptu be, bu ev iki ayda temizlenmez ha! Ay! Hah.
Kocan nerede?
Kocam da çıksın. Sözde bakkala gitti. Bunca işi başıma yıktı.
Hırsızlar! Apartmanın temizlik malzemelerini ne hakla kullanıyorsunuz?
Ne bağırıyorsun Zafer Bey? Kullandıksa yerine koyarız.
Sus kız! Cevap verme! Polise teslim edeceğim sizi! Böyle böyle gidiyor apartmanın paraları! Kıpırdamayın! Yürü bakayım! Hadi!
Nerede kaldın lan, başım tuttu.
Suçüstü yakaladım alçak! Apartmanın malzemelerini çalarsın ha, hırsız! O ne ulan?
Sigara.
Sen mi içiyorsun?
Yok bayım, Latife Hanım aldı.
Ah, geldin mi Seyit Efendi?
Geldim hanımefendi. Buyurun.
Sağ ol. Bir dakika Seyit Efendi. Al şunu.
Aman Latife Hanım vermeyin! Vazifesi eşek gibi gidecek! Bahşişi kaldırdım!
Ne? Bahşiş kalktı mı?
Ay anam, bana bir şey oluyor!
Bayıldı kadıncağız.
Bayılır tabi. Gücüne gitti. Kız Hacer! Hacer ne oldu sana? Kendine gel. Şşş, şu!
Aa, ne oldu ayol? Kaç gündür vardı bunda şey.
Doktor evinde mi acaba?
Benim karı çok ince ruhludur, böyle laf kaldırmaz. Hacer, Hacerciğim!
Geveseliği bırak da kaldır!
Doktora, doktora çabuk götürün!
Karıya bir şey olursa dava edeceğim vallahi. Kaldır ulan ananı!
Kabını çok açıyorsun ama bazen, babam sinirleniyor.
Bizim konuştuğumuzu biliyorlar mı?
Hmm, ablam biliyor.
Duymayan kaldı mı?
Ne oldu, bir şey mi oldu acaba? Bir yerden mi düşmüş?
Bizde bir sesler var, bir dakika.
Hı?
Memurun ortanca kızı doktorun oğluyla balkonda kırıştırıyor. Sen de anca tıkın. Mart kedileri gibi, hiç böylesini görmemiştim. Tövbe yarabbim!